Blitz bu pazar Behçet videosuyla beraberiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çok fazla bağıramayacağım. Çok sesli konuşamayacağım bugün. Çünkü saat 23.45 arkadaşlar. Neden 23.45'te video yapıyorum diye soracak olursanız. Şahsen bir süper teşekkür vardı. Yani daha hazırlamadım. İsteklerden Behçet. Yani şu an izlediğiniz Behçet. Bir de T77 vardı. T77 katılımcılara özel yapacağım. Behçet'in maçlarını oynamamıştım. Eşimin ailesi buradaydı. Dedim onlarla vakit geçireyim falan, birazcık evde oturayım. Maçlar hazır değildi özetle. Sonra dedim işte cumartesi akşamı saat kaç? Bir saat önce mi? Bir buçuk saat önce mi? Daha yeni. Yani ilk defa bu kadar taze video yapıyorum. Yani maçları oynadım. Bilgisayar attım. Şu an direkt video yapıyorum. Aradaki vakit muhtemelen 15-20 dakika gibi bir süre. Gerçekten çok taze maçlar. Madem dedim maçları oynadım. Lan dedim pazar günü klasik, insanlar beklemesin. Yani insanlar güneş hep bildiğiniz gibi pazar günü mutlaka video atıyorum. Yani çok nadirdir atmadığım. Bu yüzden insanlar bekler dedim. 23.45 olsa da ben şu videoyu hazırlayayım arkadaşlar. Boş boş oturacağım ama götümüzü büyüteceğimize video yapalım diyerekten bu saatte hazırlıyorum özetle. Behçet zaten bildiğiniz gibi oynaması çok keyifli. Benim gerçekten çok keyif aldığım. Süper teşekküre gerek bile olmayan bir tank. Kendisine bu süper teşekkür için teşekkür ederim bu arada. Bunlar bana hem maddi hem de manevi olarak gerçekten büyük destek oluyor arkadaşlar. Oynamaktan da keyif aldığım için geçtim koltuğuma, açtım Behçet'imi. Rahat rahat böyle keyif ala ala güzel bir cumartesi akşamını Behçet'le başladım. Videoyla da kapatıyorum. Şimdi ilk maçları anlatacağım daha çok ama ilk maçın zaten ortalarına kadar geldik gördüğünüz gibi. O yüzden ikinci maçtan itibaren daha çok taktik tarzında böyle birazcık ilerleyeyim. Bunun haricinde bu hafta sakin geçti. Çok fazla oyun oynama fırsatım olmadı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam yani bir gün oyuna girebilmiştim galiba. Orada T77 içinde. Onun haricinde böyle müzayede tanklarına falan bakmak için girdim. Bu arada var mı bir şey müzayede tarafında? Bugün bakmadım. Bugün sadece direkt girdim, Behçet oynadım. Bakayım ya şu şeyi bir alamadım gitti ya. Kafayı sıyıracağım. Bir türlü de gelmedi. What the fuck I use Waffen diyeceğimiz tank. Ama galiba duyduğum kadarıyla müzayedeye gelmeyecekmiş Waffen. Bir oyun kaynağı indiriyor. Ne indiriyor? Allah'tan maçları kaydetmişim ya. <laughs> Gece gece güncelleme mi geldi? Ne oldu abicim? Dediğim gibi yeni gelen arkadaşlar çok bağıramıyorum. Çok sesli konuşamıyorum. Saat gece 12. Evde herkes uyuyor. Güney de başta olmak üzere. Şöyle bir hızlı bir şekilde bakayım abicim. Merak ettim. Müzayede tanklarımızda neler varmış? Nerede abi müzayede?
Evet, burada M6 Experimental 5625 gold'a düşmüş. Sana 25 gold bile vermem M6'cım. Defender MK1 bitmiş. Elephant. Elephant bu galiba Ferdinand'ın farklı bir versiyonuydu. Oynamıştım diye hatırlıyorum ama şu an bunlar var. Yani şu anda çok da kayda değer tanklar yok. VK9001 satılmış 17.500 golda. LT432 3700 golda bayağı ucuz satılmış. Neyse, gelenlere bakarız. Şu an gördüğüm kadarıyla bir şey yok. Oyundaki diğer etkinliklerden bahsetmeyeceğim. Maçları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu haritada benim klasik taktiğim hızlı bir şekilde sol tarafa gidip sağ tarafta pozisyon almaya çalışanlara birkaç atış yapıp daha sonra sol taraftaki adam sayısına göre ya oradan uzaktan snipe yapmak, daha sonra maçın ortasına katılmak ya da orada birden fazla adam varsa benim tarafımda takım arkadaşım yoksa tüymek arkadaşlar. Bakalım bu maçta neler olacak. Ben neler olacağını biliyorum. Dediğim gibi maçları 15 dakika oynadım. Herhangi bir sahneyi unutma gibi bir lüksüm yok. Geldim, hızlı bir şekilde spot yaptım. 183'ü gördüm burada. İlk atışı yaptım 344. İkinciyi vuracakken 183 orada bekledi. Gitmedi. Ben gider diye umut etmiştim ama bu yüzden baktım o adam gitmez. Hemen bir sol tarafa bakayım dedim. Bakın hafiften burada bir sola çıkacağım. Gelen giden var mı diye IS-4 gelmiş. Şimdi IS-4 sıkıntılı bir tank. Bir de arkasında başkası yok mu var mı bilmiyorum. Muhtemelen yok. Yani karşı taraftaki oyuncu sayısını gördüğünüz az önce. Dedim bu IS-4 buradan tek gelmiş. Şimdi kaçıyor gibi yapıyorum başta. IS-4'ü birebir de alırım Behçet'le. Yani 2 ya da 3 mermi yerim. Şanslıysam 2 mermi yerim. Flanklarım çünkü. Yavaş bir tank IS-4. Şimdi bir geldim bu taraflara doğru. Daha sonra vazgeçtim. Yani aslında vazgeçmedim. Belki burada birkaç atış şansım olur. Daha sonra geri gelip IS-4'e gidecektim. Dedim şimdi geleyim IS-4'e gideyim. Şu birebir de şu adamı çekeyim. <coughs> Yalnız bunu özellikle bekledim ki spotlanmayayım. Buradan geldiğimi düşünmesin. Kaçtığımı düşünsün diye bunu yaptım arkadaşlar. Şimdi gidiyorum ileri tarafa doğru. Yalnız bakın gördüğünüz gibi buradan bir adet MV yok çıktı. Bu işi bozdu. 2'ye 1 asla girmem arkadaşlar. Burada ben de hazır buraya kadar gelmişken 3 mermiyi MV'ye vurdum ve hemen pozisyon değiştiriyorum. Artık burada takılmayacağım arkadaşlar. 2 tank var. Gerek yok. IS-4'ün de muhtemelen dikkatini çekmişimdir ya da çekmek üzereyimdir. Bu yüzden hızlı bir şekilde tekrardan pozisyon değiştiriyorum gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru gideceğim. Maç 1-1 durumunda. Sağ tarafa gidersem sayıca üstünlük bize doğru gelecek. Ama bizim takımda yani çok da iyi gibi değil şu durumda. Bakalım neler olacak. IS-4'ler Miho'yu orada bıraktım. E4 var, Grill var. Şu E4'e basabilirim. Başka kimse yok gibi burada çünkü gördüğüm kadarıyla. E4'ü aldıktan sonra ya da o ara giderken Grill'i alırım diyecektim ama Grill'in zaten can puanı kalmadı. Derken öldü zaten Grill. Şimdi gidip E4'ü çekeceğim. Burada bir hata yaptım. Birazdan söyleyeceğim. ST1'de bu arada Kranvagn aldım. Bakın arkasına geçiyorum burada. Yani ilk mermiyi vurdum. 344. Şurada H mermi atmam gerekiyordu.
Yani niye H mermi atmam gerekiyordu? 3 canı kalmazdı. Yani eğer ki H mermi atmış olsaydım şu an 15 saniye boş yere bu adamın arkasında beklemek durumunda kalmayacaktım arkadaşlar. Yanlış yaptım işte. Aklıma şahsen orada 3 mermi attıktan sonra geldi yani. O anda aklıma gelip mermi geçişiyle üşenmedim açıkçası. <laughs> Gelmedi o anda aklıma nedense ama neyse ki burada almayı başardık. Maç 4-3 durumunda full can puanındayım. Gayet rahatım. Şimdi sağ tarafa doğru gidip önce baştan şuradan bir spot yapacağım ne var ne yok diye. Kim var kim yok diye ama Proget'in zaten çok fazla bir can puanı kalmamış. Ben de burada hiç beklemeden ilerliyorum. Burada ST1 yakaladım. Bakın özellikle palet aldım. Kaçamasın bizimkilerden de yesin diye ama çok hızlı bir şekilde tamir ettiği için kaçmayı başardı. Bu tarz durumlarda öyle yukarı yukarı çıkanlar varsa öncelik palet almaya çalışın ki geriye kaçamasın arkadaşlar. Bu tarz durumlar çok önemli. Ya geçen de yine şeyin maçını izliyorum. Bakın onu ben not aldım galiba size söyleyeceğim diye. Tam yani şeyin çok güzel bir örneği arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Yani savaşırken birden fazla tankla ilgilenmenin, yani damage yapmanın özeti bildiğin damage yapmanın dersi gibi bir sahne arkadaşlar. Aslında bunun gibi birçok sahne var izlediğim videolarda, yine UFC'nin videolarında ama hep böyle lan dedim çok güzel, lan bu nasıl sahne dedim. Her seferinde unutuyorum böyle yani birkaç tane sizlere göstermek istiyorum. Yani gerçekten göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir oyunculuk. Geçenkini not aldım. Şimdi UFC'nin zaten hesabını biliyorsunuz. Yani wotblitz UFC yazınca çıkıyor. Videosuna girdikten sonra bu arada adamla var ya uzaktan yakından alakam yok. Merhabalaştığım yok. Gerçekten çok iyi bir oyuncu olduğu için sizlere söylüyorum. Yani ben de iyi bir oyuncuyum ama o adam benden çok daha farklı bir seviyede yani. Aynı klasmanda değiliz. Belki bir iki sene önceki Niko olsaydı aynı klasmanda olabilirdik ama şu an değiliz abicim. Bu arada videolara girmeyin. Canlı kısmına tıklayın. Yani canlı yayın yapıyor adam. Daha çok video çekmiyor benim gibi. Canlı kısmında obj 140 T62A videosu var. Bir muhtemelen 5-6 canlı yayın öncesindedir. Yani çok eski değil. Obj 140 T62A yazıyor. Rusça yazılara aldanmayın. 140 T62A'yı bulunca anlarsınız zaten. Orada 2. saat 54. dakika 26. saniyeyi açın. O maçı izleyin arkadaşlar. 4 saat 11 dakikalık bir video, bir canlı yayın. Onun 2. saati 54. dakikasındaki videoyu izleyin ve yani rakiple odak, nasıl söyleyeyim şimdi bunu size yani. Birden fazla rakibe odaklanmak, aynı zamanda önünde biriyle kapışırken diğerine damage vurmak, yani o kadar güzel bir sahne ki ben de çok yapmaya çalışırım. Ben de yaparım, yapmaya çalışırım, yaparım da ama yani gerçekten 12 benimkinden daha üst bir seviye arkadaşlar. <laughs> İzleyin demek istediğimi anlayacaksınız. Nereden aklıma geldi sahne bilmiyorum ama. Neyse şimdi öncelikle ortadan bir spot yaptım. Adamların ağır tank tarafına gidenler var mı yok mu diye baktım. Baktım yok. Bizim ağır tank tarafı da burada sayıca üstün. Şimdi bu arkadaşları gaza getirip şuradaki AMX'e bastırma planım var. Çünkü bunlar burada mal mal takılıyorlar, affedersiniz. Hiçbir şeyleri yok. Çünkü orada kimse yok yani. Belli orada kimsenin olmadığı. Niye basmıyorlar derken dedim ben gaza getireyim bari, ben bastırayım şu adamlara. Ben geldikten sonra hepsi gelecek. Evet, AMX burada.
Mermi de yemek istemiyorum. Başkasını atsın diye burada bekliyorum. Attı mermiyi. Şimdi heat mermiye geçtim. Ön taraftan çünkü oldukça kuvvetli bir zırhı var. Burada ön altından delebiliyorum sadece gördüğünüz gibi. Veya o şey arasından. Ön altta yan taraf arasından bir mermiyi yedik. Derken bizimkiler geldi. Ah be, bu mermi nasıl sekti ya? Doğru yer atmıştım ama istediğim yere gitmedi mermi. Neyse, hoş geldin 268. Baştan gelmiş olsaydım bu MS çoktan ölmüştü. Şimdi maç 1-1 durumunda. Hatta 2-1 olmak üzere derken bizim 4005'i aldılar. Biz de onların grillini çekmemiz lazım. Çünkü grill birazcık burada geride kaldı. Hemen ilerliyorum en sağ taraftan. Kaçamaz yani, kaçabileceği çok bir pozisyon yok grillin. O yüzden şu adamı hızlı bir şekilde bir almayı deneyelim ki adamda kaçmak gibi düşüncesi yok. Evet, ilk mermiyi vurdum. 366. İkinci mermiyi de vuracakken Foh zaten adama kafa atarak bildiğin <laughs> garaja gönderdi. Şimdi bekliyorum. Direkt gitmedim. Hamlem belli olmasın diye, rakip görmesin, fark etmesin diye daha doğrusu. Şimdi en sağ taraftan spotlanmadan karşı tarafa gidip oradan birazcık E100'ü rahatsız etme planım var. Bir de diğerlerini spotlama planım var. Evet, E100'ü buradan göre şey yapamıyorum ama heat'e geçtim derken tam son anda taretini çevirdi. Burada hemen bir tırstı. Bir mermi vurdum 280, son mermiye denemedim bile gördüğünüz gibi zaten. Çünkü bu mesafeden, bu kadar uzak mesafeden Behçet'le yüzlenmek oldukça zor. Şimdi sağ taraftan gidiyorum. 140'ı spotladım. Arkasında birkaç tane tank da olabilir. Bu yüzden çok da böyle haldır huldur saldırmayacağım arkadaşlar. Önceki şu 140'ı alırsam iyi olur derken 140 burada arkasını döndü, yakaladım ve maç 3-2 durumuna getirdim. Şimdi spotluyum. Hemen hareket etmedim. Direkt dolduruşa geçtim farkındaysanız. Bu 15 saniyede hem spotum geçer hem de ben 3 mermiyi doldururum diyerekten birazcık rölantiye aldım burada durumu. Şimdi E100'ü zorlayacağım ama birazcık sağ tarafta biri var mı yok mu emin olamadım. Yani zorlayacağız ama oradan mermi yemek de istemiyorum açıkçası. O yüzden bir sağ tarafa bakayım dedim. Dedim kim var kim yok derken <laughs> surprise motherfucker oldu. Allah'tan yani sadece bir mermi yedim. Burada 263'e 3 mermi vurdum galiba. İlk mermi girdim girmedim hatırlamıyorum ama neyse ki burada çok da ciddi bir hasar almayarak en azından ikisinden aynı anda yemedim. Gerçi 263'ten yiyip E3'ten seklesem daha iyi olurdu ama burada 263 bana basmaya karar veriyor. Yanlış bir hamle. Çünkü kankisi onu bıraktı. Kankisi onu bırakmasının verdiği gazla ben de hızlı bir şekilde arkasına geçtim burada 263'ün. O da zaten şu anda dönmeye çalışmıyor bile. Burada son mermiyi de vurduktan sonra kendisini garaja gönderdim. 4122 hasar. Tam dedim E100'e gideyim. Derken E100'ü de orada bitirmişler. Dedim gerek yok, can puanı kalmadı bunun. Ben E3'e gideyim burada. Belki bir mermi E3'e vururum diyerekten geldim arkasına. Evet, E3 son mermisi bana kaldı mı? Bana kaldı. Güzel. 4353 hasarla 3. maçtı değil mi bu? Aynen, 3. maçımızda noktaladık. 2 maç daha var arkadaşlar. Daha da fazla oynardım aslında. Keyif alıyordum oynamaktan böyle ama dedim lan, dedim maçlar hızlı çıktı. Saate baktım. Geç oldu lan. Ya, hazırlayayım dedim ya, ne olacak dedim. Milleti pazar günü videosuz bırakmayayım dedim. Siz de bunların karşılığında like atarsanız arkadaşlar ki genelde istemem biliyorsunuz. Huyum değildir yani.
12'de yapıyorsam ama en azından bunu isteme şeyim olsun diyerekten like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bu haritada direkt sağ tarafa gidip spot yapıp bir mermi atabilirim. Direkt ortadan spot yapıp mermi atamam. Çok hull yok. Veya sol tarafa gidip oradaki çalının orada pasif spot yapabilirim ki bu maçta pasif spot tercih ettim arkadaşlar. Bakalım ne olacak, hep beraber izleyelim. Bu nokta yani amacım atış atmak değil. Amacım sadece geleni spotlamak. Gelen başka yere baktıktan sonra belki çıkıp atış yapmak. Bizimkiler kranvagn sağ taraftan gidiyor. Diğerleri hep sol taraftan gitmiş. Burada ben genelde normal aslında şu A tarafın üstündeki noktayı tercih ediyorum ama bazen özellikle son zamanlarda oradan gidip atış yaptığımda daha sonra kaçma fırsatı bulamıyorum. Çok hızlı geliyorlar. Takım arkadaşlarım benimle gelmiyor. Bu yüzden genelde biraz daha rölantide oynamayı tercih ettim. Baktım burada bunlar Kranvagn'e basıyor. Ben de bunlar Kranvagn'e basarken bir iki mermi vururum diyerekten geldim. Baktım Kranvagn can puanı azaldı. Burada kaçıyorum. Tam kaçarken dedim bizimkiler de dönmüş lan dedim, kaçmasam mı? Bir arada kaldım o anda. Yani sola gittiler başta. Şimdi gelmeye karar verdiler. Kranvagn de hala ölmedi. Ölecek ama yine iyi yaşadı. 140 da geldi burada. Lan dedim 140 da geldi. Bassak mı basmasak mı ama sayıca hala fazlalar böyle. Emin olamadım. Yani yine bir şeydeyim. Kendimi ön plana atmıyorum. Çünkü dediğim gibi 4 tane adamları var burada. Sıkıntıya düşeriz. Bu yüzden sağ aşağıda da birazcık kalabalıklar. Bu yüzden tekrardan dolduruşa geçtim. Burada bizim bir adamımız bastı TVP. Obje de bastı. Aha dedim fırsat bu fırsat. Üst tarafı temizlersek alt tarafı rahat alırız abi. Diyerekten ben de bizimkilerle geldim. Doğru bir hamle yaptı bizimkiler. Bilmiyorum bilerek mi yaptılar TVP bilmeyerek mi yaptılar ama doğru bir hamleydi buradan üstten basıp önce burayı temizlemek. Şimdi burada Behçet'i de aldıktan sonra aşağıda iki tane rakip var. Buradan bir atış vurabilir miyim? Bir tane vurdum. Gayet güzel 331'e. Derken yukarıdan 268 geliyor. Bu kötü oldu yalnız. Arada kaldık. 268 140'ı çekti. Bir mermi yedim burada, sıkıntı yok. Derken takım arkadaşlarım geldi. Of, bir mermi daha yedi. Ulan ELM nereden çıktın sen o 2 gram can puanınla ya? İkisinden de yeme ihtimalim var. Burada çok ince. Yani ben girmez zannettim şu mermiyi ama girdi. Derken 268 geldi. Hemen kendimi aşağıya attım. Şimdi arkasına geçeceğim. Maç 4-2 durumunda sayıcı avantajımız var. Yukarıdan diğerleri geliyor. Sağ tarafa kendimi atarsam oradan güzel damage çekerim diyerekten hemen kendimi hızlı bir şekilde aşağıya attım. 268 durumun farkında olabilir yalnız. Her an bana burada dönebilir. O yüzden aşağıdan gitmeye karar verdim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi de dönüyor zaten. Şimdi bir mermi atabilir miyim? Bir tane vurdum son anda böyle. Bana doğru dönecek. Bir tane daha vurdum. Son mermiye gerek yok abi. Burada mermi yemeye gerek yok derken hemen kendimi daha garanti bir noktaya attım. Şimdi BZ diğer taraftan basmış. VZ ortada. Şu anda rahatım. 268 muhtemelen TVP'ye gidiyor. Çok gitmeyeceğim ona. Çünkü burada daha yüksek vurabileceğim damage'de VZ 55 var. Hemen hızlı doldurmaya bastım. İlk mermide paletini aldım ki kaçamasın. İkinciye tekrardan paletini atıyorum. Burada 3 mermiyi de vurduktan sonra 4127 hasara kadar gelmeyi başardım. <coughs> Artık maç bitti arkadaşlar. Maç bizde. Maçın başında rölantide oynadık. Daha sonra TVP'nin verdiği gazla yukarı tarafa bitirdikten sonra maç daha rahat bir konuma geldi açıkçası. Burada iki mermiyi de BZ'ye vurduktan sonra 4486 ile dördüncü maçımızı da noktalıyoruz arkadaşlar. Saat tam 12'yi 1 geçiyor şu anda. Evet, son maçımız neredeydi? Hangi haritadaydı? Hatırlayamadım. Hangi harita olduğunu unuttum sadece. Maçta unutmadım da. <laughs> 183 0 çekmiş. Hatırladım tamam. <clears throat> T95'in beni kovaladığı maçtı değil mi? Aynen doğru. T95 tarafından kovalanıyorum arkadaşlar bu maçta. <laughs> Hiç unutmam. Bu galiba en son oynadığım maçtı ya. Bilmiyorum saatini hatırlamıyorum ama en son oynadığım maç sanki buydu. Bundan sonra hallettim. 5 tane maç olmuş. Videoluk sahneler yeterli. Kaydedeyim de seslendirmeye geçelim diyerekten. Burada öncelikle çalı tarafına gidip bir spot yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Genelde spot yaparken de burada bir atış yapma şansınız oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta arka tarafta ortadan gelen adam da burayı görebildiği için birazcık riskli ki bugün yine Behçet'le burada oynarken oradan bir 183 mermisi yedim arkadaşlar. O mermiyi yemememin sebebi bakın şu baktığım nokta B noktası, oradan mermi yedim. O mermiyi yememin sebebi de yani oradan burasının gözüktüğünü biliyordum. 183 bana bakmıyor zannettim yani. Sanki diğer tarafa bakıyor gibiymiş. Dedim aha dedim 183 bana bakmıyor. 2 de mermim var. Gideyim 2 mermimi şuna vurayım. Şöyle geri geri geliyorum bir de. Geri geri geliyorum, bir kafama baktım. 183 böyle bana bakıyor. Asiktir dedim. <laughs> Koydu da abicim mermiyi. Maalesef ki 1000 yemiştim galiba. Ama o maçı da aldık. Çok yüksek hasar yapamadım maçın başında yediğim 1000 merminin üzüntüsüyle ama 3200 mü 3300 mü ne vurmuştum o maçta. <laughs> O yüzden oraya dikkat etmenizi söylüyorum arkadaşlar. Bakın bilmenize rağmen bile bazen yiyebiliyorsunuz. Şimdi adamlar bu taraftan ağır gelmişler. Bu yüzden kendimi bir tık geri plana attım. Burada birkaç demeç daha vurup daha sonra hızlı bir şekilde kaçma planım var. Oha oha, kaç kişisiniz lan orada. Evet, VZ bana mı gelecek, ELM mi gelecek? Burada hemen ileri gittiğim için o ELM dönüyor. Buradan hemen bir mermi vurdum 371. İkinci de vurdum 335. Hemen buradan hızlı bir şekilde kendimi aşağı atıyorum. Ama hala burada birazcık damage şansım var. Yani odaklar bana dönmeden bir tık erken kaçmış olabilirim. Hatta maç içerisinde çok emin olamadım. Kaçsam mı, kaçmasam mı, az daha takılsam mı, takılmasam mı? Neyse dedim buraya geleyim, burada takılayım yani. Yine gitmiyorum, yine pozisyonu terk etmiyorum. Hemen geldim burada E4'le bir mermi vurdum 342. İkinci mermiyi de vurdum 329. Üçüncüyü zorlamayacağım, bana döndü ve ki yukarıda bir de Yak E100 var. Gerçi şu Yak E100'ün önünde şu ELM Yak E100'ü direkt gördüğü bir açı, muhtemelen bakmıyor buraya. Evet, maç 2-0 derken 2-1 oldu. Biraz daha takılacağım diyecekken sağ taraftan da iki kişi geliyorlar. Ne yapsam ne etsem 3-1 oldu dedim. Gerek yok abi artık. Yavaştan kaçalım, sonra fırsat bulamayız. Buradan kaçarken VZ'ye bir mermi vurdum. Hatta bir tane daha vuracağım. Bu bir tane mermi de maalesef ki bana T95 mermisi olarak geri dönüyor arkadaşlar. İşte aç gözlü olmanın sonuçları bu. Dedim madem bir mermi yedik bari bir tane heat mermi atayım şu T95'e. Maç 3-2. Aha bir mermi daha geldi. Allah'tan sektirdim var ya, ellemden gelmiş galiba. Evet, burada base'te pusan bir konsept 1B'miz var.
Diğer tarafa kaçıyor gibi yaptım. Spotum kaçın gelince hemen bu tarafa doğru geldim. Belki T95 arada marada yakalarım diye düşündüm. Maç 3-3 ortada şu anda maç. T95 geliyor mu? Geliyor ama spot yedim muhtemelen. Spot yemişimdir aynen hiç. Riske gerek yok abicim burada. Şimdi bu tarafa doğru gidiyor gibi yaptım. Belki T95 oradan direkt konsept 1B'ye dönerse ben de yandan yakalarım diye düşündüm ama T95 basmayacak arkadaşlar, ben söyleyeyim sizlere. Yani burada birazcık yalandan beklemiş oldum. O oralarda takılmaya karar verdi. Çünkü ona muhtemelen diğer taraftan da bakan bir tank var, şu kranvagn. O yüzden basmadı o. Basmadığı için ben de dedim burada takılmaya gerek yok. Zaten tek atış durumundayım bir TD'ye. Gideyim de Yak E100'ü birazcık zorlayayım. Hazır konvoyu da o tarafa doğru gitmişken. Çünkü orada bir adet Yak E100 vardı. Bekledim belki buradan spot gelir diye. Spot gelmeyince ilerlemek durumunda kaldım. İlerliyorum buradan. Konvoy hala Yak E100 spotlayamadı derken Yak E100 şimdi spotlandı. Derken ben de spot yedim. Bu kötü oldu abicim. Yak E100 nerede? Tam arada. 407 birinden, kimden yedi bilmiyorum. Birazcık bekledim spotumun geçmesini. Birinden daha yedi. Dedim ben de şuradan bir iki mermi atar mıyım abicim? Tam ben gelmişken adam döndü abicim. Bir atış yapıp burada sadece bir tane hit atıp tekrardan mekanı terk ediyorum. Burada zaten jump on az dedim, konvoy alır. Takılmaya gerek yok. O yüzden direkt döndüm arkadaşlar. Yani normal adam bırakmak amacımda değildim. Maçı alma durumundayım şu anda. Çünkü maç şu anda kafa kafaya gidiyor. Yani az canı kaldı. Buna vurmaya değmez modunda değildim orada. Konvoy alır diye düşündüm. Şimdi hızlı bir şekilde konseptin oraya doğru gidiyorum. Adem hala orada yaşıyor. Aha T95. Buradan bir mermi vurdum. İkinciyi vuramadan işte mermi geçiş aralığının 2.8 saniye olmasının dezavantajı. Ki ben bildiğiniz gibi Behçet'i 4 mermiyle oynuyorum. Hatta daha da çok beğeniyorum. Bayağı da 4 mermi oynadığım için değişiklik olsun istedim. Bu yüzden bu videoda 3 mermiliğe geçtim. Sevmediğimden veya fikrimin değiştiğinden değil. Ben hala Behçet'i şu anda 4 mermili daha çok tercih ediyorum. Burada değişiklik olsun dedim işte. Şimdi T95 bana döndü muhtemelen. Ben dedim arkasından yakalayayım şimdi. O adam bu tarafa doğru dönmüştür. Gerçi maç üstünlükten bitmek üzere. Burada yakaladım abicim. 2 mermiyi vurabilir miyim? Bitme lan, bitme maç, bitme. Bir mermi vurabildim sadece. Maalesef ki bir mermi vurabildim ama neredeyse 5K hasarla da son maçı noktalıyoruz arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Ben bitireyim videoyu ve yatayım arkadaşlar artık. <laughs> Şimdilik görüşmek üzere.